Yani gelmemiz gerekiyor. Başkanım. Üzgünüz yani. Üzgünüz. Teşekkür ederim. Evet, gerçekten başkan da ifade etti. Ee,
Üzgün olduklarını ifade etti.
Mehmet, Mehmet seni de alalım gel.
Biz de neler söylüyoruz? Evet, şimdi Sadullah abi e, biliyorsun bazı karşılaşmalar on üçte başladı. on üçte başlayan karşılaşmalarda alınan sonuçlar bizim için dezavantajlı. Yani rakiplerimiz hepsi kazandı. Biz de mecbur kazanmak zorundaydık ki Elazığ da arkadan geliyor. Dün Ankaragücü kazandı. Bir hayli ortak olmaya başladı artık. Bunu bilerek mücadele vermeye başladık. İyi başlamadık. beş on dakika böyle bocaladık. Ardından oyuna ağırlığımızı koyduk. Ağırlığımızı koyduktan sonra goller peş peşe geldi. İnegölspor iki golü var. Biri sağ bekten, biri stoperden. Ee, mücadele anlamında üst düzey bir mücadele verdiğimizi söyleyelim. Kastamonu Spor'da maç öncesi söyledik. Serseri mayın gibi. Nerede ne olacağı belli olmayan bir takım olduğunu ifade ettik. Ee, bu blok hattında tutunma mücadelesi anlamında da burayı da bir basamak olduğunu belirtmiştik. Ee, dediğimiz gibi oldu. Keşke olmasaydı. Ee, tabii maçta kırılma anları var. Özellikle iyi giderken e, Hüseyin Afgan'ın çıkması, e, orada bir değişiklik olması İnegölspor evet dengeyi değiştirdi.
Evet, biraz ikinci yarıdaki de, oyundaki den, dengemizi bozdu. Evet.
O dengede tamamen adeta ortak olmaya başladı maça Kastamonu. İki kere geldi. Sonlara geldiklerini saymıyorum. Yani iki üç pozisyonu var maç son uzatmalarda İnegölspor risk alırken. İki kere geldi. Çok boş, basit goller yedik. Yani bize klasımıza yakışmayan goller yedik. Bu ligde bulunduğumuz konum itibariyle de bu zamana kadar hiç böyle goller yememiştik. İki kere gelip iki gol atar. Ee, akabinde iki iki erken olunca üçüncü golünü çok bekledik. Bol pozisyonlarda buldu. Çift forvete döndü. Taner bugün gününde değildi. Uzatmalarda e, kaçırılan kalecinin çıkarttığı bir not, e, net pozisyon var. Yasin Ozan'ın kaçırdığı pozisyon var. Yani baktığımız zaman e, kesinlikle mutlak olarak İnegölspor maçın hakimiydi. Ama bunu değerlendiremedi. Gol şansı bugün ya, e, yoktu. Ama kırılma anlarında penaltı pozisyonu var. Net bir penaltı. Orada eğer verseydi farklı bir hikaye yazılabilirdi. Yani iş başka tarafa gidebilirdi. Ama oranın da elle oynadığı bir pozisyon var ikinci yarıda hatırla. Yani orada da verse kimse neden verdin diyemez. E, maçın hakemi genellikle ikili mücadelelere oyunculara mı inanmadı, kendisinin mi yoğurt işi böyle bilemiyorum. E, Allah'tan sakatlık olmadı. E, her türlü mücadeleyi es geçti. Sarı kartlar çıktı. Sarı kartta bizde cezalı oyuncu var mı bilemiyorum bu olayla ilgili bakmadım. İnşallah yoktur. Çünkü kadromuz belli. E, yani beklenmedik bir e, puan kaybı oldu. E, Kastamonu'da bu kontenjanı kullanmamamız gerekiyor. Şimdi geçen hafta Urfa'yı kazandık. Yani berabere kaldık. Orada avantajı, burada biraz dezavantaj çevirdik ama hikaye devam ediyor abi. Yani önümüzde Muğla ardından Ankara Spor maçları var. Umarım takımın gardı düşmez. Çünkü e, bu maçlarda biliyorsun böyle e, berabere kalınca ve istediği sonuç olmayınca takım gardı düşüyor. Umarız bunu E, sıkıntı yaşamayız diye düşünüyorum. Ama mutlak olarak kazanması gereken takım bizdik. Hak ettik. Sadece bunun canı sağ olsun diyoruz İnegölspor için.
Bir de kulübde de yani e, hamle oyuncumuzun olmamasının da sıkıntısı var. Şimdi Taner'i son dakikalarda çıkarmak zorunda kaldık ki Taner son haftalarda bir form olarak önemli bir düşüş gösterdiğini de görmekteyiz.
Şimdi Sadullah abi zaten Taner'le ilgili dedin.
Yani
Orada o taraftarlardan bir İsmail Hoca'ya serzenişte bulundu. Taner'le ilgili niye tutuyorsun oyunda diye. İsmail Hoca da döndü, adam var, oyuncum var. Yani tamam, kulübedeki herkes değerlidir, herkes e, önemlidir İnegölspor açısından ama bir gerçek var şimdi. E, yani hamle oyuncusu demek nedir? Maçı o anda çıkartıp koruma. Ya skoru korumak ya skora gitmek. Mesela Hasan Alp oyunu aldı. Çift forvete döndü. Nedir? Gol istiyorum diyor. Yani gol e, atmak için bunu yaptı. Taner'i tutmak zorundayız. Taner bir takımda e, bir teknik direktörün el bombası gibidir. Yani çıkarsan dert, devam etsen dert. Böyle bir düşünce ama o da gününde değil ama bu zamana kadar sağladığı katkılar var. Ona da seyircinin alkışlaması güzel oldu çıkarken. O da iyi bir e, hareketti. E, duyguların esiri olmadık bir nevi. E, yani e, dediğim gibi kadro anlamında Burak Aydın sonra da oyuna girdi. Kalitesini hemen e, belli etti. Yani bir iki e, pozisyonda bir önemli oyuncu olduğunu e, gösterdi. Umarız e, cezaların gelmesiyle beraber, cezaların da dönmesiyle beraber de e, bir nevi e, kadro alternatifi açısından İsmail Hoca'nın da eli kuvvetlenir diye düşünüyorum. Ama şunu söyleyelim, bu yarış bana göre sezon sonuna kadar devam edecek playoff hattında bulunacağız. E, büyük ihtimalle içeride olacağımızdan şüphem yok.
evet, teşekkür ederim. Evet sevgili seyirciler, e, futbol bu. Çok istedik. Yani üç puanı ama dediğim gibi e, maçın ilk golü rakip tarafın bulması, hemen biz buna karşılık vermemiz. E, mücadele anlamında iyi bir futbol vardı ama işte gerek Taner'in gününde olmayışı, e, forvetimize, e, forvetimizin oyunu, oyuna, e, oyunun içerisindeki e, kaçırdığı önemli gol pozisyonları var. Değerlendiremediği gol pozisyonları. Özellikle uzatma dakikası.